Çok kıymetli meslektaşlarım, bildiğiniz üzere Berberler, Kuaförler ve Güzellik Uzmanları Federasyonu Başkanlığımız ve Ticaret Bakanlığımız tarafından hafta sonu tatilimizle yürütülen çalışma bir Temmuz iki bin yirmi dört tarihi itibariyle yürürlüğe girmiştir. Sayın Cumhurbaşkanımızın kararnameyi imzalaması ve resmi gazetede yayınlanması sonucu bu pazar itibariyle yedi Temmuz itibariyle hafta sonu berberlerimiz, kuaförlerimiz ve güzellik salonlarımız kapalı olacaktır. Bugün valiliğimiz ve Ticaret İl Müdürlüğümüzle yapmış olduğumuz görüşmeler neticesinde hafta sonu denetlemelerin yapılacağı, gerekli cezai uygulamaların yapılacağı da netlik kazanmıştır. Esnaflarımızdan şunu rica ediyorum. Lütfen cezai duruma düşmemek için ve sıkıntı yaşamamak için pazar günleri işletmelerimizi lütfen açmayalım. Tabii esnaflarımızın ve vatandaşlarımızın merak ettiği bir soruyu da cevaplamak istiyorum. Hafta sonu düğünü olan vatandaşlarımızın da odamıza gelerek hafta içinde düğününden önce odamıza gelerek izin belgesi yazdırmaları gerekmektedir. Yazdırmış oldukları izin belgesiyle gidecekleri berberlerini ve kuaförlerini açtırarak bakımlarını yaptırabilecektir. Buradan hem ülkemiz için, şehrimiz için ve camiamız için hayırlı olmasını diliyorum. Bütün sanatkarlarımıza, bütün esnaflarımıza hayırlı işler diler, saygılar sunarım.